Çevremiz baş döndürücü bir hızda değişiyor ve biz de onunla değişiyoruz. Tam da bu sebeple inisiyatif almamızın vakti geldi. Enerjiden tasarruf edin, ısınma masraflarını azaltın, teknolojiyi dijitalleştirin. Üstelik hepsi bir arada. Resmi kayıtlara göre haneler tarafından tüketilen enerjinin 2/3'ünden fazlası evleri ısıtmak için kullanılıyor. Artan çevre kirliliği, enerji değişiminin hedefleri ve yükselen akaryakıt fiyatları. Bir şeyleri hızlıca değiştirmeliyiz. Sadece nasıl hareket ettiğimizi değil, elektriğimizi nasıl ürettiğimizi ve aynı zamanda nasıl ısındığımızı da düşünmeliyiz. Dijital, ağ bağlantılı ve enerji verimli. Gelecek beklemiyor. Gelecek bir sonraki saniyede. Hepimizin içinde yatıyor. Şimdi, sonra, yarın, bir gün. O gün şimdi başlıyor. Viessmann'dan basit ipuçları ve püf noktalarıyla evden başlayalım.